Gençler, Gaziantep'e geldim. Arkadaşım Taner'le birlikteyiz. Ona misafir oldum dün akşam. Bu video direkt Antep'e geçti. Eğer kitabımı okuyanlar varsa aranızda, izleyenler arasında onda bir hikaye var. İsimsiz Çorbacı diye bir yer. Beni ilk buraya geldiğinde başka bir arkadaşım gezmeye getirmişti. Ve orada çorba içmiştik ve karışık çorba diye bir şey içmiştik. Üstünde tabela yoktu. Ve ben gittiğimde böyle amca <laughs> kuş üstüme geliyordu. İşte adın ne buranın falan dediğimde böyle falan yapmıştı, git demişti. Kapıdan dışarı çıktım, dışarıda tabela yoktu. Ve ben de yanındaki tekel bayinin adıyla birlikte fotoğraf çekip kitabıma yazmıştım oraya. Şimdi <laughs> orayı uzaktan gördüm ve açık. Şimdi o tekel bayi de hala aynı.
Gel bayım.
Ve insanlar çorba içiyor önünde. <laughs> Evet, çok güzel olacak. Bakalım o amca bana bu sefer nasıl davranacak. <laughs> Ay, gidiyoruz şu an. Gerçekten hala isimsiz.
Aynen görüşürüz ama.
Aynen. Ve amca da hala aynı.
Büyük buluşma.
Evet.
Bir şey mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim.
Merhaba. Video çekmemde sakınca var mı?
Vallahi ne için çekeceksiniz?
Böyle Antep'i tanıtırken video çekiyorum. Ben
Vallahi bizde öyle çekecek bir durum yoktur bizde ki.
tamam, video çekeyim.
Bizde öyle bir durum yoktur. Abi.
Usta, ben 3 yıl önce Gaziantep'e geldiğimde bir
Sen olayı anlat ki abi daha iyi anlat.
Ha.
arkadaşım beni buraya getirdi.
Ha.
Şöyle şu tam köşeye oturduk tasla. Dedi ki karışık çorba içireceğim sana.
Evet. Aynen.
Dedim ben bilmiyorum nasıl bir çorba falan. Bir içtim. İçinde de böyle ekstra bir şey de yok ama içtiğim en güzel çorbaydı.
Afiyet olsun.
Sonra ben üstüne geçen yıl kitap yazdım ve kitabımda da buradan bahsettim.
Afiyet olsun. Ha, çok güzel, çok güzel.
Ama dedim ki böyle kartvizit istemiştim, yok dediler. Ondan sonra dışarı çıktım, tabela da yok.
Yok, bizde öyle şey yani. Aynen, aynen, aynen.
Hikayenin adını da isimsiz çorbacı koydum.
Bana dünden beri anlatıyor usta.
<laughs>
İsimsiz çorbacı diye çıkarmış isminizi. Şey diyorum şimdi YouTube'dan sonra da meşhur falan etmesin.
Hareket olsun.
Bizde meşhur olan yerler bozulduğu için. Bura bilen biliyordur yani.
Ben...
Ya bizi bilen biliyor, bizim öyle biz yazımız bilmem şeyimiz yoktur hiç.
Evet. Bir isminiz var mı abi?
Bizi
Yok yani.
Aynen.
bilen geliyor, bilmeyen
Aynen.
En güzeli.
Allah'a emanet.
Şimdi karışık çorbanın içinde ne vardı? Ben 3 yıldır bunu merak ediyorum.
Vallahi işte bir şey yoktur yani yapılışında işte özen gösterirsen bir şeyin.
Aynen o.
Yani hangi iki çorbanın karışımı bu?
Her şey. Mercimekten pirinç çorbası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim.
Mercimekle pirinç. Bak pirinci doğru hatırlamışım.
Aynen. Hatırladın mı? Şu ikisinin herhalde değil mi usta?
Hoş geldin. Evet, evet.
Şu ikisi. Gençler.
Biz o zaman iki tane Furkan doldururken falan da çekersin.
Evet.
Sizin isim ne abi bu arada?
Eray.
Eray abi memnun oldum.
Eray abi, memnun oldum.
Taner benim.
Karışık mı olsun sizinkiler?
Furkan.
Evet, ikisi de karışık çorba olacak.
Tamam. Burada mı yiyeceksiniz kapının önünde yoksa paket edeyim mi?
Burada kapının önünde yiyeceğiz.
Bu kapı bir.
Tamam. Tatlı kurtlu değil yani.
Ya
Esas esnaf böyledir aslında. Bizde Furkan da işte sonradan.
o basit çorba dediğin şeyi ben 3 yıldır unutamadım ve bugünü bekliyordum.
<laughs> Kısmet.
Ya düşün Mehmet abi, düşün.
Aleykümselam.
Hazırla oğlum, servis hazırla, servis hazırla.
İyi gelsin. Hoş geldin.
Yani biz yasak, oturma yasak.
Abi
Hı hı.
Tabii tabii.
Bu şimdi değil mi bizim çorbamız? Evet.
Evet evet, yasak abi.
Çorbalarımız hazır. Allah bu anı bekliyordum.
O da bir şeyin sandalye.
Ya açık bulmana sevindim.
Evet gençler. Şimdi şu çorbamızı göstereyim.
Eyvallah.
Pirinç çorbasıyla neydi? Mercimek.
Pirinçle mercimek ha.
Aynen, bunların ikisini karıştırıyorlar. Bir de içinde sarımsak falan da var herhalde. Çok orijinal.
Tabii o arada baharat falan da koyuyor.
Bakın acı biberi, tuzu, pidesi, her şeyi var.
Ben bakmaya çalıştım.
Bakın şimdi bu anı ölümsüzleştireceğim şu an. Kitabımda geçen...
Aynen usta da görür arkadan Furkan.
Oğlum çok güzel ya.
Vallahi.
Vallahi çok güzel.
O tat halen koruyor mu?
Aynısı. Çok güzel. Hafif böyle bir sarımsak gibi bir şey de var içinde.
Tabii tabii.
Çok güzel ya. Of, işte bu. Ustam çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Hakkınızı helal edin. Önceki geldiğimde şu taslarda içmiştik.
Aynen aynen. Şu anda kullanamıyoruz.
Aynen.
Ha, duruyor evet.
Şimdi kullanamıyoruz. Artık pandemiden sonra yine gelirim.
İçeri boş duruyor, kullanamıyoruz.
Aynen. Hayırlı işler. Mehmet Ustam çok memnun oldum.
Allah'a emanetsiniz.
Hakkını helal et. Görüşmek üzere.
Furkan ben geldikçe senden selam söylerim. Çantamı da alın.
İnşallah. Al çantanı. Neyse, isimsiz çorbacımız. Hala isimsiz. Hala kartvizitsiz. Yanındaki tekel bayiyle fotoğrafını çekip paylaşmıştım kitabımda. Şimdi de hala aynı şekilde devam ediyor. Bu güzel yerde şöyle veda edeyim. Arkadaşlar Katmerci Cumali Usta'ya geldik. Buralarda meşhurmuş. Arkadaşım Taner de özellikle önerdi. Şimdi ustam yaparken çekeceğim şimdi. Bakın katmer nasıl yapılıyor Antep'te. <clears throat> Şimdi o kaymak değil mi?
Evet abi, süt kaymağı. Çoğu yerde bunu imrik kaymakla yaparlar. İmriğine sütü çağırırlar. Yani biz oldu oluşu hep sağan kaymağı kullanırız.
Ne kaymağı?
Sağan kaymağı deriz biz.
Sağan.
Hı hı. Çoğu yerde süt kaymağı derler.
Şekerini.
Bizim burada sağan kaymağı derler.
Ben şimdiden doydum. <laughs> Vallahi.
Afiyet olsun.
<laughs>
Biz önce gözü dolduruyoruz.
Aynen.
Sonra da inşallah gidince daha değişik duygular hissedersin.
Bu son hali herhalde artık.
Evet. Böyle fırına gider, taş fırına. Özelliği taş fırında olması daha iyidir.
İlk yağ doldurdu. Ve oradan içeri gidecek.
Şey yap, kamerayı sofraya koy, Furkan yesin gitsin orada.
Seydi yavaş.
Yok artık.
Yavaş seydi. Seydi bunun birinin şekerini fazla koymak.
Bizde böyle Furkan, şeker hastası da yani katmer baklava yemez yok. Az şeker. <laughs> Şerbeti az.
Aynen.
Antep özel şeker hastalığı.
Vallahi şu bizim lokantacı var. Şeker hastası. Ha, o da bazen yükseliyor da. Hiç benim demeyin. Daha şekerini de tam attırıyor. Koy kalsın. Tamam.
Mevzusu da.
Aynen.
Fırının içine girse bir şey olur mu? Kamera ta ile.
Yok, bir şey olmaz.
Allah Allah.
Bir şey olmaz. Şeyi yanmaz değil mi kapçı?
Yok yok yanmaz.
Uzunmuş ya bayağı abi.
Tabii tabii.
Bunu daha biz şeyde.
Yüzyılın icadı ya. O olmasa YouTube olmayabilirdi yani.
Az şimdiki zaten Zekeriya Usta bizim rahmetli oldu. 1,5 yıl oldu. O ile biraz şey yapamadık. Yani her şeyi ben biliyorum dedi.
Biraz da ya işte bu süreçte esnafımıza yaradı bazılarına, bazıları çok iyi oldu.
Sen sal.
Bazıları da biraz şımardı.
Şey telefonu
Of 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 of.
Usta size de içer misiniz diye sormadım, sonra aklıma geldi ama.
Sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi sağ ol. Biz pek fazla şey yapmıyoruz.
Var.
Teşekkür ederim.
Yaklaşıyor yaklaş.
Katmerci bana
Tamam yaparız abi.
Şey tamam abi, yapar getiririz abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi elinize sağlık, çok güzel görünüyor. Gençler katmerimiz pişti. Şimdi bundan çıtır çıtır yiyeceğiz.
Ben
Bakın şöyle bir aradan göstereyim.
Of. Yemin ediyorum. Tabii çok sıcak olacağını tahmin ettiğim için şu an bekletiyorum.
Aynen.
<clears throat> Hemen yemeyeceğim.
Kalabalıkla ilgili bir mevzusu var, anlatayım sana onu.
Neymiş? Anlat.
Örnek veriyorum 5 kişi geldik ya, hat 4 kişi geldik diyelim.
Hı hı.
Herkesin sırası, sen burayı yiyeceksin, o burayı yiyecek, böyle böyle ya da şöyle.
He, ona göre.
Aynen. Kimse sırasını bozmuyor ki. Hem kenarından hem ortasından yiyebil diye yani, anladın mı?
Karışmasın. He, anladım.
TikToker Ohamı.
Ah, çok güzel.
Bozuk.
Tamam, ilk adımı atıyoruz.
Fazla laf falan baktığında siyah falan çıkarmıyor.
Harika. Efsane. Mükemmel.
Mısır baklava 6 yine aynı.
Bu herhalde bol şekerli oldu benimki.
Hı hı.
Ticareti koydu bile.
Çok iyi değil mi?
Daha bir şey demiyorum.
Dur hele bakayım burada bir bilgisayar falan varsa.
Yemeğe devam ediyorum. Affetmiyorum gençler, kusura bakmayın. Gaziantep'e geldiysem de bunu yerim yani. <clears throat> Üçüncü dilim.
Seninki de çeksin, onu yiyemeyiz.
Pardon, 4 olmuş.
Ağzı uyuşuyor adamın, o kadar lezzetli.
Atıyorum onlara.
O kadar güzel ki.
Nereye?
Neyse, daha fazla canınızı çektirmeyeyim. Antep'teki ikinci yemeğimiz de buydu. Birazdan geziye devam edeceğiz. Şimdi Antep'te geziye devam ediyoruz. Taner, nereye gidiyoruz şimdi?
Furkan şimdi mağara kafeye gidiyoruz.
Hı hı.
Mağara, yani mağaradan yapılma bir kafe ama içi çok güzel böyle.
Hı hı.
Çok kişinin bilmediği hanlarla Gümrük Hanı'nın, Millet Hanı'nın falan olduğu yerde.
Şöyle mekana da girelim.
İçeriye girelim, orada anlatmaya gerek yok, <laughs> göreceksin.
Tamam, tamamdır. Burası mı?
Aynen.
Ne yazıyor? Kaleoğlu Mağarası. 500 yıllık mağara diyor.
Aynen.
Yeni Han. Hadi bakalım. Girelim. Bakın burada değişik Yemeniler var. İlk defa gördüğüm tipler var. Şimdi mağaraya doğru gidiyoruz. <laughs> Tiplere bak.
Selamünaleyküm. Bir turlayalım dedik de açık değil mi?
Kolay gelsin. Ne oldu? Söyle bakalım ne oldu? Akıllı ol. <laughs> Evet, 1557'den beri mağaradaymışız.
Tabii. Sola dön buradan.
Burası böyle kafe olarak hizmet veriyor tabi de şu an sadece çay ve kahve varmış.
Normalde pandemi olmasa kısıtlamalar burada canlı müzik falan da yapıyorlar.
Haydi. Çok güzelmiş.
Şuradan devam edelim.
Şunlar eski kilim, halı dokuma tezgahları.
Aynen. Yalnız bayağı güzelmiş ha.
Değil mi? Çok serin oluyor yazın işte.
Vallahi tam yazın gezmelik.
Tabii yazın ciddi serin oluyor.
Mağaranın içindeyiz şu an ya bildiğin.
Değil mi? <laughs>
Abi mağara kafe gerçekten ben böyle bir şey hayal etmemiştim.
Beklemiyordun değil mi? Bak şu tavanı çeksene.
Aynen baya baya geniş. Aynen. Bildiğiniz mağaranın içindeyim yani. Çok iyi ya. Oğlum böyle bir şey yok. Teşekkürler vallahi getirdiğin için.
Rica ederim.
Çok güzel ya. Hafif üşümeye bile başladım. Aha kuyu var burada. Su var mı acaba içinde?
Oradan şey çekiyorsun.
Ses. Ay, kuyudan su çekme.
Bizde orada su çıkmıyor. Şey baklava çekiyorsun orada.
İyi. Baklava mı çekiyor?
<laughs> Aynen.
<laughs> Bizim kuyularda baklava var diyor.
Aynen.
<laughs> Gençler var, çok ilginç. Buraya bir önceki geldiğimde gelmemiştim yani. Gelirseniz siz de mutlaka burada Antep'e gelirseniz mağara kafeye de gelin. Kaleoğlu Mağarası 1557. Unutmayın sakın. Çok güzel ya.
Ya şimdi kart numarası sürekli bağlanamadım bir türlü ya.
Bu ses bazen huzur veriyor insana değil mi?
Hı hı. Burası Bakırcılar Çarşısı mı? Hı? Hayır.
Şu da sedef kakmacılığı, sedef işlemeciliği deniliyor Furkan. Baston, masa, işte aklına gelebilecek bu tür şeyler, sehpa, birçok şeyde kullanılıyor.
İçinde sedef var. Her şey var. Sedef.
Sedef.
Hmm.
Sedefçilik.
Çok güzel. Kolay gelsin. Çok güzel. Şimdi burası Bakırcılar Çarşısı mı oluyor?
Aynen, Bakırcılar Çarşısı burası.
Aynen.
Bakır haricinde de işte diğer Gaziantep el sanatlarına dair bir şeyler bulabiliriz.
Aha. Her şey var.
Sedefçilik,
Şimdi ben daha çok size burayı göstereyim.
kahve, <laughs> çay.
Kahveler.
Yeter.
200 bin dolar var mı lan?
O kokuyor, menengiç kokuyor.
Menengiç kokuyor değil mi?
Gençler. Bakın şu Tahmis kahvesine şimdi giremiyoruz ama ben size göstereceğim, asıl girişi dur, burası değil.
Ne yazık ki şeyin içini turlarız olmazsa rica ederiz.
Heh, şurası evet.
Aa, komple kapatmışlar.
Ya tüh.
Hikayenin döndüğü yer burası aslında.
Aynen, bütün mevzu burada. Ben buraya daha önceden girmiştim. Hatta böyle bakayım içeriği gösterebiliyorsam göstereyim.
Canlı müzikler. Buraya bir esrarı bilmezdim bir şey.
İçerisi böyle bir yer işte. Şuraya içerisi böyleydi. Ben şurada yukarıda terasın olduğu yerde içmiştim. Gençler 4. Murat Bağdat seferine giderken burada oturuyor, kahve içiyor. Daha doğrusu burada zaman geçiriyor. Daha sonra burada bir kahvehane açılması hususunda da emir veriyor ve burada o buradan geçtikten sonra da kahvehane açılıyor. Kuruluş tarihi de 1635. Yani kabaca bir hesap yaparsak bir 400 yıllık falan. Bayağı eski. Çok Türkiye'nin en eski kahvehanesi de diyebiliriz neredeyse. Tabi burada da ekstra satış noktası var. Satışa gelebiliyorsunuz ama iç içe ne yazık ki şimdilik yasak var. Yasaklardan sonra gelirseniz Tahmis'te kahve içersiniz. Afiyet olsun. Abi şimdi bu nedir?
Bademli şeker. Beyaz olan bademli olan, yeşil olan Antep fıstıklı.
Bademli şeker.
İkisi de taze günlük yapılır.
O zaman deneyeyim ben.
Sağ ol. Tabii bakabilirsin.
Bir tane baklava katmer karışımı bir şey hissedeceksin yani.
Birer tane bir. Bakalım.
Nasıl ama? Mehmet sen yedin mi hiç?
Yok hocam.
Bakabilirsin.
Fıstıklı mükemmel.
Dur Ecem, Ecem dur.
De beyazdan yiyeyim.
Beyaz olan bademli.
Beyaz klasik badem şekeri.
Çok güzel ya.
Dur badem şekeri ben de bayramda işte şekerin yanına bundan da verirler bizde.
Aynen. Ama bu orijinal.
Kaçırırdık falan saklanan oralarda.
Bizimkiler böyle daha böyle çikolata kaplı falan yapıyorlar burada bizim oralarda.
Değil mi? Tabii tabii aynen.
Ama şu fıstıklı çok güzelmiş. Şu fıstıklıdan azıcık alabiliriz evet.
Bir de usta günlük aldığı için değil mi usta? Taze.
Ben kendim yapıyorum zaten imalatını.
Kendi yapayım.
Her gün taze yapıyorum mutlaka.
Burası şimdi nasıl bulurlar abi burayı? Seni nasıl bulurlar?
Bura eski Antep'in Kabaltısı. Avrat Pazarı'nın girişi zaten.
Avrat Pazarı'nın girişi diyeyim.
Aynı Avrat Pazarı'nın girişi derler.
Avrat
Ben
Öyle dediğin
Pazarı'ymış.
dışarıdan geleceklerin daha anlayacağı bir şekilde söylüyorum.
zaman bilirler.
<laughs> Balıklı'yı bulsunlar. Durak otobüs durağı
Balıklı.
Gaziler Caddesi.
Balıklı. Aynen Gaziler Caddesi.
Gaziler'de kime sorsalar söylerler.
Şu ana cadde değil mi?
Ana cadde Gaziler Caddesi.
Oradan zaten fıstıklı şeker kim satıyor diye sorarsalar ustayı yani.
Ara sokaklara baka baka gel. Aynen, fıstıklı şeker. Hadi usta alalım biz bir.
Evet. Hangisini istersin?
Ben de özlemişim. Bir tane de şundan alayım bakayım.
Birkaç tane bundan, birkaç tane ondan atın.
Direkt şey, karışık mı yapalım?
Yok, karıştırmış olayım. Tadı daha farklı olmuş olur.
Gençler bu kadar yemeğin üstüne tabii ki de soda içeceğim artık. Bir şey yemeyeceğim. Midem fesadı geçiriyorum. 1,5 kilo aldım sabahtan beri. Tek önerim bu yani. Bugün çok güzel bir şey yapacağız birazdan. Onu yaptıktan sonra onu da anlatacağım.
Şu an Gaziantep'in Gazi Yumağı'nın alışının 100. yılı şerefine yapılan Gazi Bey bisiklet turu başlıyor. Bütün gençler, çocuklar bisikletleriyle birlikte gelmişler. Devam ediyor. Yemin ediyorum bunların yüzünden bütün ekibi kaçırdım. En önde gittim, gittim, gittim. Herkes bizi geçti. Bunların da başına gelmeyecek abi. 20 dakikadır bunları bekliyorum yolda. Bir bayırı çıkamadılar. Tabii ben birazcık alışkanım bisiklete artık, biliyorsunuzdur. O bisiklet videolarını <laughs> izlemek için de yukarı bırakayım linki, hadi bakalım. Bunu da unutmayın. Aga neredesiniz be?
Tek yer tek ölüm.
Neredesiniz be?
Yaralımız vardı abi.
Evet. Yeşil Vadi Millet Bahçesi'ne geldik.
Kutlu olsun.
100. yıl.
Kutlu olsun.
100. yıl.
Kutlu olsun.
Evet. Herkes ezberletmişler. Hop. Tebrikler. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bizi bırakıp gittiniz.
Sizi bırakıp gitmedik. Bak biz sizi bekledik.
Ben
Beklemedik mi?
Vallahi bekledik.
bunları 35 dakika bekledim.
Bekledik. Ya bak işte.
Abi. Öldük.
Siz yanlış yaptınız.
Kanka yol karıştı, tamam mı?
Neyse.
Geride kalan oluyor.
Evet burada.
Pankart açalım.
Tamam, pankart açalım.
Pankart, pankart.
Sesleniyorum da.
100. yıl.
Kutlu olsun.
100. yıl.
Kutlu olsun.
Evet işte bu.
Yaptılar aynı.
Evet. <laughs> Antep'in 100.
Geç mi kaldık?
yılı kutlu olsun dostlar.
Geç mi kaldık onu yapmaya?
Bisiklet turunda böyle action'lı geçti bayağı ama herkesle birlikte toplu bir grup sürüşü olacaktı. Ama ne yazık ki bunu yapamadık. Mecbur arkadaşlarımızı bekledik. Ya anca beraber kanca beraber dedik. Bize meyve suyu yok mu ya?
Açalım da pankartı
Helva melva yok mu? Ölen arkadaşlar var bizim.
Pankartı işte şurada açalım dedim. Uçak var, park görünüyor.
Evet.
Öyle mi yapalım? O tarafta mı açalım? Selamünaleyküm.
Nerede açalım diyorsun?
Aleykümselam.
Merhaba.
Bitirdik sonunda. Grubun son üyesi de geldi.
Evet.
Buyurun. Tiyatro Ayntab'a nazik davetleri için teşekkür ederim.
Evet. Şeyi tiyatro aynı tabii şeyi ama.
<laughs> Hala gidiyorlar.
Tiyatro Ayntap vardı da.
Biz göremedik, neredeydi o ya?
Üstüne oturuyorsun.
Neredeydi?
Üstüne otur.
Tiyatro ama tiyatro.
Evet gençler. Bugünkü Antep gezimizde bu kadardı. Tiyatro Antep ekibinin davetiyle çok güzel bir organizasyon dahil oldum. Şimdi de onlarla böyle bisikletçiler fotoğraf çekiliyor anı olsun diye.
Ben yokum ama.
Antep'teki bugünkü anımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Gaziantep'in Gazi Ünvanı alışında 100. yılı kutlu olsun. Sevgiler.
1, 2, 3, Tiyatro Ayntap. Bravo.
Harikaydı.